Baş Gözlemci kanalından herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Spor Toto Süper Lig'in 24. haftasında 5 Şubat Cumartesi günü saat 13.30'da oynanan Gaziantep Futbol Kulübü Sivasspor maçının hemen ardından maç sonu istatistiklerini değerlendireceğiz. Ev sahibi Gaziantep Futbol Kulübü Sivasspor karşısında karşılaşmadan 5-1 gibi farklı bir skorla galip ayrıldı. Gaziantep Futbol Kulübü'nün gollerini Papi Djilobodji 2, Muhammed Demir, Alexandru Maxim ve Furkan Soyalp kaydetti. Konuk ekip Sivasspor'un tek sayısını ise Dimitris Gutas kaydetti. Aynı zamanda maçın 63. dakikasında Sivasspor Yatabare'nin görmüş olduğu kırmızı kart sonucunda 10 kişi maçı tamamlamış oldu. Biz ilk olarak iki takımın ilk 11'lerine bakacağız ve daha sonra da genel istatistiklere geçeceğiz. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. İlk 11'ler ekranlarınızda gördüğünüz üzere ilk olarak ev sahibiyle başlayacağım. Ev sahibi Gaziantep Futbol Kulübü 3-4-1-2 dizilişiyle sahadaydı. Kalede Günay, stoperler Toşça, Ertuğrul, Djilobodji. Orta sahada Halil İbrahim Pehlivan, Vetri, Furkan Soyalp, Kitsuyu. Ortada Maxim, ileride de Muhammed Demir ve Joao Figueiredo. Sivasspor'a baktığımızda Sivasspor 4-1-4-1. Kalede Ali Şaşal Vural, sağda Koray Altınay, solda Uğur Çiftçi. Stoperler Gutas ve Caner Osman Paşa. Stoperlerin önünde Isaac Kafi. Orta sahada Kerem Atakan Keskin, Faysal Fajr. Solda Pedro Henrique, sağda Erdoğan Yeşilyurt ve ileride de Mustafa Yatabare ilk 11 ile Sivasspor maça başlamıştı. Tabi maçın gidişatına göre iki takımın oyuncu değişiklikleri de oldu. Bu şekilde ilk 11'leri görmüş olduk. Şimdi istatistik kısmına geçiyoruz. Burada ilk olarak bir genel istatistiklere bakacağız. Toplam oynama üzeriyle başlıyorum. Sol taraf Gaziantep Futbol Kulübü, sağ taraf Sivasspor'a ait. Gaziantep Futbol Kulübü 51,9, Sivasspor 48,1 toplu oynama. İkili mücadele kazanma Gaziantep 54,5, Sivas 45,5. Hava toplarında çok ciddi bir fark var. Gaziantep Futbol Kulübü 71,4, Sivasspor 28,6. Pas arası sayısında Sivasspor'un 18-11'lik üstünlüğü var. Korner sayılarına da baktığımızda iki takımın eşit olduğunu görüyoruz. Tabi maç skorundan bağımsız olarak baktığımızda toplu oynama yüzdeleri çok yakın olarak gözüküyor. İkili mücadelelerde biraz da olsa Gaziantep'in üstünlüğü var ama hava topu sayılarında gerçekten ciddi bir şekilde Gaziantep'in önde olduğunu görüyoruz. Şimdi diğer bir istatistiğe geçeceğiz.
Burada da pas sayılarına bakacağız. İsabet ortalamalarına. Gaziantep Futbol Kulübü toplam 460 pas, Sivasspor 411. Uzun pas sayılarında Gaziantep 67, Sivas 56. Pas isabet yüzdelerine baktığımızda Sivasspor'un çok küçük de olsa 81'e 80'lik bir üstünlüğü bulunuyor. Rakip yarı sahada Sivasspor 73.5, Gaziantep Futbol Kulübü 68,7'lik bir pas isabet başarısı var. Orta sayılarında Sivasspor 20'ye 12'lik bir üstünlük sağlamış. Ancak orta isabet yüzdesinde Gaziantep Futbol Kulübü'nün %33,3'e %20'lik bir üstünlüğü bulunuyor. Genel olarak baktığımızda dengeli, yakın istatistikler olduğunu söyleyebiliriz. Yani Sivasspor karşılaşmadan farklı bir şekilde mağlup ayrılmasına rağmen pas istatistiklerinde yani Gaziantep Futbol Kulübü'nün çok da gerisinde kalmadı. Bunun nedenini de şöyle açıklayabiliriz. İkinci yarı kırmızı kart görene kadar Sivasspor çok üstün oynuyordu aslında. Yani ikinci yarı özelinde konuşmak gerekirse biraz da Gaziantep takımı skoru aldığı için biraz geriye çekilmişti ama kırmızı karttan sonra işler tekrardan değişti. Bu şekilde pas tarafında görmüş olduk. Şimdi hücum tarafına bakacağız. Burada da şut sayılarını görüyoruz. Gaziantep Futbol Kulübü 11 şut 7 isabet. Sivasspor 13 şut 5 isabet. Şut engellemelerine baktığımızda iki takımda birer şut engellenmiş. Sivasspor 6 tane ceza sahası dışından, Gaziantep'te 3 tane ceza sahası dışından şut çekmiş. Ceza sahası iç şutlarda Gaziantep 8, Sivas 7. Şut isabet yüzdelerinde ise Gaziantep Futbol Kulübü'nün 63,6'ya 38,5'luk bir ciddi bir üstünlüğü bulunuyor. Aslında bakıldığında 5 gol atmış bir takımdan daha fazla şut çekmesini beklersiniz ama hem az şut çekip hem de yüksek bir isabet yakalaması Gaziantep tarafı adına gerçekten olumlu. Sivasspor tarafı tabii daha fazla şut çekti ama bu skora yansımadı. Bu şekilde hücum tarafını da bir görmüş olduk. Şimdi savunma tarafına bakalım takım bazında. Top kapma sayılarında Gaziantep Futbol Kulübü'nün 19-14'lük bir üstünlüğü bulunuyor. Top kapma başarısı yüzdeliğinde ise Sivasspor'un çok başarılı olduğunu görüyoruz. 85,7'lik çok yüksek bir oran var. Gaziantep tarafı da 68,4. Top uzaklaştırmalarında ise Gaziantep Futbol Kulübü 18, Sivasspor 8 şeklinde gerçekleşmiş. İşin savunma tarafını da takım bazında bakmış olduk. Şimdi iki tane seçmiş olduğum oyuncu var iki takımdan da. Bunların istatistiklerini bir kıyaslayacağız oyuncu bazında. Forvet oyuncuları Gaziantep'ten Muhammed Demir, Sivasspor'dan Mustafa Yatabare. Tabii Yatabare 63 dakika oyunda kaldı. Muhammed maçı tamamladı 90 dakikayı. Pas sayılarında Muhammed'in 37, Yatabare'nin 10. Pas isabet yüzdelerine baktığımızda Yatabare'nin hem genel pas isabetinde rakip yarı sahadaki pas isabeti %100. Yani çok başarılı. Tabii pas sayısı az ama %100'lük bir isabet de ilginç. Muhammed tabii çok fazla daha fazla pas yaptığı için biraz daha oran düşük. 75,7 genel, 74,1 rakip yarı saha.
Bunun dışında ikili mücadele sayılarına baktığımızda Muhammed Demir mesela 15 tane ikili mücadele girmiş. 8'ini kazanıp 7'sini kaybetmiş. Yatabare 7 tane girmiş. 3'ünü kazanıp 4'ünü kaybetmiş. Hava topu sayılarında da Muhammed'in üstünlüğü var. 7 tane hava topunun 5'ini kazanıp 2'sini kaybetmiş. Yatabare sadece bir hava topuna girmiş. Onu da zaten kaybetmiş. Baktığımızda belki yüzdelik olarak pas tarafında evet Yatabare'nin üstünlüğü var ama diğer istatistiklerde Muhammed çok fazla şekilde önde. Özellikle de ikili mücadele ve hava toplarında ciddi bir fark olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde bir genel istatistiklerine baktık. Bir de hücum tarafına bakalım oyuncuların. Tabii Muhammed Demir maçta bir gol attı. Yatabare'nin golü bulunmuyor. Muhammed rakip kaleye 5 şut çekti. Bunların 3'ü isabetli, 2'si isabetsiz oldu. Yatabare sadece bir şut çekmiş. Bu da isabetsiz olarak gerçekleşmiş. Bunun dışında baktığımızda Muhammed'in bir tane şut pası var. Bir de offside'e düştüğünü görüyoruz. Onun dışında Yatabare'de ise hiçbir şey gözükmüyor. Muhammed tabii daha üstün olduğunu, Muhammed'in daha üstün bir istatistiğe sahip olduğunu Yatabare'den görmüş olduk. Şimdi diğer oyunculara bakacağız. Bu sefer savunma tarafına bakacağız. Savunma oyuncuları. Papi Djilobodji ile Dimitri Gutas ki Djilobodji bugün savunma dışında iki tane de gol attı. Çok başarılı bir oyun sergiledi. Gutas'ın da bir tane golü var. Kendi takımının sayısını kaydetti, gol sayısını. Pas sayılarına baktığımızda Djilobodji 40 pas, Gutas 36 pas. Genel pas isabetinde Gutas'ın 83,3'e 82,5'luk bir üstünlüğü bulunuyor rakibine karşı. Rakip yarı sahada da aynı şekilde Gutas'ın neredeyse %77'lik bir oranı var. Djilobodji'de 66,7. Uzun pas sayılarında Djilobodji daha fazla deneme yapmış. 12'ye 6 şeklinde gerçekleşmiş. İkili mücadeleye baktığımızda Djilobodji 7-2 ikili mücadelenin 5'ini kazanıp 2'sini kaybetmiş. Gutas 4 tane girmiş olduğu ikili mücadelenin 3'ünü kazanıp 1'ini kaybetmiş. Hava toplarında iki oyuncu da birer hava topu mücadelesine girmiş. Djilobodji kazanmış bu hava topu mücadelesini ancak Gutas kazanamamış. Genel bir değerlendirme yapmak gerekirse yüzdelik bakımdan pas tarafında Gutas'ın üstünlüğü olduğunu görüyoruz. Bunun dışında Djilobodji hem hava toplarında çok, yani bir sayılık da olsa bir üstünlüğü var. Aynı zamanda ikili mücadele sayılarında da üstünlüğü var. Genel istatistiklerine böyle baktık. Bir de savunma tarafına bakalım şimdi işin. Djilobodji 4 top kapma girişiminde bulunmuş. Gutas da 3. Top uzaklaştırmaları iki oyuncu da eşit. 1'e 1 şeklinde. İki oyuncunun herhangi bir rakip tarafından gelen bir şut engellemeleri bulunmuyor. Pas arası sayısında da Gutas'ın ciddi bir şekilde Djilobodji'nin önünde olduğunu görüyoruz. 6'ya 1 şeklinde. Ya bu bize şunu gösterebilir. Evet, top kapmada belki bir sayılıkta bir olsa bir Djilobodji'nin üstünlüğü var ama pas arası daha önemli gibi. Yani savunma arkasına atılan paslara ya da normal bir orta sahada ya da rakip yarı sahada kapılan pas araları bence daha önemli gibi gözüküyor. Gutas biraz daha burada ön plana çıkmış. Tabii burada özellikle maçın son yarım saatlik kısmında Sivasspor'un 10 kişi kalmasıyla birlikte biraz daha Sivasspor tarafı pozisyon verdi. Belki burada biraz fark olmuş olabilir bu pas arası sayılarında.
Bunun dışında iki oyuncu aslında bugün hücum tarafıyla öne çıktı. Dediğim gibi Djilobodji 2 gol attı. Rutas da birer gol, bir gol attı. Bu şekilde oyuncu bazındaki istatistikleri de değerlendirmiş olduk ve aynı zamanda videonun da sonuna geliyoruz. Spor Toto Süper Lig'in 24. Haftasında 5 Şubat Cumartesi günü saat 13.30'da oynanan Gaziantep Futbol Kulübü Sivasspor maçının hemen ardından maç sonu istatistiklerini hem takım bazında hem oyuncu bazında değerlendirdik. Maçın skorunu tekrar etmek gerekirsek Gaziantep Futbol Kulübü 5, Sivasspor 1. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dilerseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler.